Kore Cumhuriyeti'nin yerli imkanlarla başlattığı K F X projesi kapsamında geliştirilen K F yirmi bir Boramae ilk uçuşunu gerçekleştirmişti. Kuruluşunda TUSAŞ'la belirli noktalarda işbirliği yapılan KAI'nin tasarladığı uçak, radar kesit alanını önemli ölçüde azaltan gövde geometrisine sahip. Ancak dahili silah yuvaları bulunmaması itibariyle dört ile beşinci nesil jetler arasında tanımlanıyor. Uçağın geliştirilmesinde Koreli yüklenicilerin yanı sıra yoğun bir İngiliz ve Amerikan iştiraki de söz konusu. Azami kalkış ağırlığı on yedi bin iki yüz kilogram olan Boramae, F A on sekiz Hornet ailesi uçaklarda da tercih edilen iki adet General Electric F dört yüz on dört G E dört yüz K art yanmalı turbofan motorla tahrik ediliyor. Uçak A E S A radar, I R S T ve R I B A gibi donanımlar sayesinde beşinci nesil jetlere yakın bir performans sağlaması itibariyle önemli. Proje, bölgede gittikçe artan Çin beşinci nesil baskısının ciddiye alındığına da işaret. Ülkenin F otuz beş kullanıcısı olduğu da değerlendirildiğinde K F yirmi bir süreci Seul'ün yeni nesil uçak konseptini yakından takip ettiği, acil ihtiyaç kapatılırken yerli teknoloji açısından geri kalınmak istenmediği şeklinde de yorumlanabilir.